Menopoz sadece bir dönemin bitişi değil, kadın bedeninin yeniden dengeye ihtiyaç duyduğu bir süreçtir. Uykusuzluk, sıcak basmaları, huzursuzluk, ani duygusal dalgalanmalar hepsi hormon dengesiyle birlikte beynin ve sinir sisteminin de etkilenmesinden kaynaklanır. Doğanın sakinleştirici gücüyle menopozu daha hafif yaşamak mümkün. Papatya, melisa ve lavanta sinir sistemini yatıştırır, uyku kalitesini artırır. Sarı kantaron ruh halini dengeler, endorfin üretimini destekler. Melatonin vücudun uyku uyanıklık ritmini yeniden düzenler. Portakal aroması zihinsel rahatlama ve pozitif enerji sağlar. Lityum ve magnezyum tuzu sinir iletimini güçlendirir, stres tepkisini dengeler. Artık geceleri huzurlu uyuyorum, gündüzleri daha dengeliyim. Kendimi yeniden ben gibi hissediyorum. Siz de bu şekilde hissetmek istiyorsanız yorumlara istiyorum yazın, size hemen dönüş yapalım.